Şu anda yukarıda ne durumda olduğunu ben bilemiyorum. Haber alamıyorum. Ben dün sabahtan beri bu İstanbul'dan buraya geldim. Yani sizi de tanıyorum. Eski bakansınız. Hatta buralısınız. Bunu da biliyorum. Onu da biliyorum. Ama yani bu devlet bitmiş kardeşim. Kimse kimseye bir şey anlatmasın.
Evet, sıkıntı büyük, farkındayız.
Bir, ha.
Oğlum şu an benim geçici göçük altında, teşekkür ediyorum ama şu an şartlar el vermiyor, oğlumu çıkartamıyorlar. Oğlumu çıkartmanızı istiyorum. Tek ricam bu.
Ne olur Allah rızası Allah rızası için.
Benim de kız kardeşim, bak benim kız kardeşim ve eniştem. Şurada enkazın altında.
Ne olur, ne olur Allah rızası için.
Benim bir tane oğlum var. Oğlum kanalı kanalı.
Bir tane ya, bir tane.
Ben yukarıdaydım. Yukarıda olduğum için sesimi duyurdum. Ben öyle kurtardılar ikinci günü. Ama benim sayemde eşim kurtuldu. Ama şu an benim çocuğum odasında olduğu için binada böyle kaydığı için şu, e, müdahale yapamıyor.
Hemen alınır ha, arka taraftan.
Şu, şuradan girseler yaparlar. Belki başkaları da orada kurtulur.
Hemen alınır.
Ses vermiyor diye öncelik verseler tamam kabulüm.
Hemen alınır. Arka taraftan.
Ama orada kaç bin kişi var. Belki belki onlar da ses veremiyor.
Hemen alınır. Allah gitmeyesiniz alır anasını.
Toz insanın ağzına doluyor.
Ne olur, ne olur Allah rızası.
Konuşturamıyoruz.
Konuşmak zor oluyor değil mi?
Konuşamıyorsun.
Başkan Bey, bakın biz Van'dan geliyoruz.
Ali Bey merhaba.
Bu devletin güçlendirme işi.
Biz Van'dan geldik arkadaşlar.
Adamlar işçi, ne müteahhit var piyasada, ne devletin herhangi bir gücü.
Şu an dört tane arkadaşımız var.
Dört cenaze torbası alacağım.
Derman olacak kimse yok.
Torba yok, bırak bırak.
Yok, herkes yok.
Ambulansı bırak, dört cenaze torbası bana lazım.
Var var evde yetmez, yiyemez.
Öyle mi?
Çocuğu öldü geldi. O çocuğu sağ olun, çok.
Başın sağ olsun ya. Başın sağ olsun.
Ya bizim apartmanda çok ölü var. Yani çıkartılmaz.
Orada mı oturuyor?
Evet.
Beyefendi yarın.